Size eşek şakası gibi gelebilir ama benim en sevdiğim şakalardan biridir arı şakası. İçeride bir tane arı kalmış, kafama geldi, ben de aldım. Oğlum uyurken boynuna doğru fırlattım. Evet. Oğlan ilk kımıltıyı hissetti ama farkında değil.
Da uyuyordum, oraya gördüm. Bir yandan hani
Hı.
şey... Oraya yürüyormuş üstümde.
Arı mı yürüyormuş üstünde?
Bak görmüyor musun?
<laughs> Hani?
Bak.
<laughs> Yürüsün oğlum.
Aa! Aa!
<laughs> İğnesi yok, ben attım, iğnesi yok. <laughs> İğnesi yok evlat, iğnesi yok. İğnesi bende kalmış. <laughs>
Bir anda görüyordum buradan pıtır pıtır yürüdü, uyandım.
Eşek şakası yapmayı seven arkadaşına yolla.